Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Pixel Gun 3'te oynayacağız. Parkur mücadelesi oynayacağız. Başlıyoruz. Aa tabii ya. Şunu unutmuşum da. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar az önce bir şey unutmuştum, o yüzden ona gittim. Bence gerek yok. Buraya kurak. Evet arkadaşlar. Yine oldu. Dikkatli olarak. Görememişim arkadaşlar. Şuradan tak. Arkadaşlar ben bu kısmı kısım çünkü uzun sürebilir. Evet arkadaşlar, son anda başardık. Arkadaşlar ben bu kısmın ne olduğunu anladım. Arkadaşlar bu kutu galiba elmasım bitecek. Bir dakika arkadaşlar. Bence Abuzettin gücümü aktifleştirirsem bu yere geçebilirim. Abuzettin gücü. Evet arkadaşlar. Olmadı. Arkadaşlar ben bu arada arkadaşlar ben bu tür kelime arkadaşlar komiklik amaçlı arkadaşlar söylüyorumdur. Şöyle şöyle şöyle. Bakın arkadaşlar bu kısım galiba kayganmış.
Ve evet. Oldu. Şimdi şurayı arkadaşlar bu gidişle galiba elmasım bitecek. Rekorum 0. Tamam. Dıttırıdıt. Arkadaşlar bu video en az 3 like gelirse çok mutlu olacağımdır. Aa, şu atlayacaktım. Arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Hoca olmadı arkadaşlar. Şakalaşacağım arkadaşlar sadece. Yani hoya demiştim arkadaşlar, şaka anlamında demiştim. Öyle demiştim. Ama arkadaşlar bence komik değil. Biraz da kaçırsa sabırlı olalım. Evet arkadaşlar 4 dakika kalmış. Bakalım arkadaşlar bu 4 dakika içine kazanabilecek miyiz? Şöyle şöyle.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben atla tuşuna bastım galiba ama olmadı galiba. Arkadaşlar sanırım basılı bir şekilde atlaya basmam gerek. Arkadaşlar ben bu kısmı kesiyorum. Evet arkadaşlar son anda geçtim. Bu arada arkadaşlar biz arkadaşlar galiba 90 bin abone olamayacağız arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar abone sayımız arkadaşlar çok yavaş yükseliyor. Yani arkadaşlar fazla yüksek abone olacağımızı fazla düşünmüyorum arkadaşlar. Eğer arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar saniyeler kaldı. Hadi başaracağız. Hadi. Arkadaşlar çok hızlı. Arkadaşlar kaybettik. Ama arkadaşlar en azından kazanabildik. Bence arkadaşlar çok iyi oynadık. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ben kaçıyorum.